Coşma deli gönül coşma, coşup da kazandan aşma. 360 tane çeşme, her çeşmenin gölü benim. 360 tane çeşme, her çeşmenin gölü benim. Bilmeyenler bilsin beni, bilmeyenler bilsin beni. Ben Ali'yim, Ali benim. Ben Ali'yim, Ali benim. Ben Ali'yim, Ali benim. Kılıcım bin arşın uzar, kafirlerin kökün kazar. Kılıcım bin arşın uzar, kafirlerin kökün kazar. Çarşı pazarlarda gezer, dedikleri deli benim. Çarşı pazarlarda gezer, dedikleri deli benim. Bilmeyenler bilsin beni, bilmeyenler bilsin beni. Ben Ali'yim, Ali benim. Ben Ali'yim, Ali benim.